Burada öncelikle I T sektörüne odaklanıyoruz. Burada yazılım geliştiricileri, teknik liderler, teknoloji profesyonelleri işe alım süreçleri ve aynı zamanda bireysel ve kurumsal eğitimler, sertifikasyon programları ve kariyer danışmanlığı alanında aslında hizmetler sunuyoruz. Yalnızca bu işe alım süreçlerinde destek olmuyoruz. Aynı zamanda yeni nesil becerileri kazandırmayı da hedeflediğimiz için uçtan uca tamamlayıcı bir süreç sunuyoruz. İnsan kaynaklarıyla sürdürülebilirlik süreçlerini birleştiren projelere öncelik veriyoruz. Bence teknolojiyi sürekli takip ediyor olmak çok önemli. Belirli meslek gruplarında teknolojiyle entegre olan her sürecin ilerleyebileceğini düşünüyoruz. Özellikle önümüzdeki o iki bin yirmi beş yılında damga vuracak noktalardan biri yapay zeka, üretken yapay zeka destekli eğitim modülleri olacak. Yapay zekanın da tek bir yönünü düşünmemeliyiz. Burada gelişmiş, gelişmekte olan olarak kendi içlerinde de gruplara ayrılıyorlar. Bu yüzden ihtiyaç analizi oluşturup belirli bir sürünceme ile ilerliyor olmak önemli.